Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kıymetli Müslümanlar, bugün İsmail Ağa tarikatı mı, cemaatinin hocalarından Cübbeli Ahmet'in bir sohbeti var. Bu sohbette El Alim ismi şerifinin anlamını söylüyor. Tabii benim daha önceki videolarımı dinleyen Müslüman ya da Müslümanlığı araştıran ya da Müslümanlık nedir araştıran kişiler bu konu hakkında diğer videolarımı izleyebilir. Öncelikle şunu belirtelim. Tabii ki Allah'ı zikredebiliriz ama mana ve esaslarını da bilmek lazım. Yani işte dua okuduk, uçtuk, kaçtık, oradan ilim aldık, şuradan gaybtan ilim aldık vesaire gibi atlamalar, zıplamalar vesaireler, bunlar yok. Bizler ilk önce doğru insan, doğru Müslüman olmaya çalışacağız. Efendim Allah'ı burada bir şirket sahibi gibi düşünmeyin. Bunlar hep Allah'ı bir şirket sahibi gibi, bir müdür gibi anlatırlar. Bir işveren gibi anlatırlar. Bakın tekrar edelim. Biz Allah'a kulluk ederiz. Ya iyi insan oluruz. Çevremize örnek oluruz. Örnek davranışlar sergilemek zorundayız. Ama her şeyden önemlisi sadece Kur'an-ı Kerim'e uymak zorundayız. Bunun dışında yazılmış olan kitaplar, rivayetleri ben asla kesinlikle esas almam. İşte Resulullah söylemiştir. Böyle bir şey yok. Resulullah'ın söylemiş olduğu sözler var mıdır? Vardır. Ama bunlar kitaplaştırılmamıştır. Resulullah bize Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'i getirdi. Bir elçiydi. Bunun dışında Resul'ü biz ilahlaştırmayacağız. O zaman diğer semavi dinlerde bozgunculuk yapmış kişilerden hiçbir farkımız kalmaz. Bunu da bir bilelim. Şuna gelelim şimdi. El Alim isminin anlamı. Bu cübbeli ve avareleri ve bu tarikat mensupları genel olarak böyle Allah'ı zikrederek uçacağını, kaçacağını, zıplayacağını zannediyor. Kanatlanıp herhalde Red Bull içiyorlar. Fazla uçacaklarını zannediyorlar. Böyle bir şey yok. Kendisini şimdi bir dinleyelim. Sonra ben de bu isimle alakalı bir şey söyleyeceğim. Şunu da söyleyelim. Allah'ı zikredin. Ama bilinçli. Hasta mısınız? Şifa ayetlerini okuyun. Bilerek ama. Manasını bilmiyorsanız. Efendim illa Arapça mı okumak zorundayız? Değilsiniz. Diliniz dönmeyebilir. Bakın Arapça çok zengin bir dil olduğu için dilinizde bir yamulma olduğu zaman farklı bir anlama gider. Bilmediğiniz bir dili konuşmayın. Onun için bildiğiniz bir dili konuşmanız daha makbul olur. Canınız yandığında Allah'ım yardım et diyorsunuz.
Değil mi? Bir şey istiyorsunuz. Türkçe istiyorsunuz. Arapça mı söylüyorsunuz arkadaşlar? Türkçe söylüyorsunuz. Yani Allah Türkçe bilmiyor mu? Fazla uzatmayalım. Bakalım bu cübbeli ne söylemiş bu El Alim ismiyle alakalı. Sonra ben de Kur'an'ı esas alarak bazı bilgiler vereceğim size. Şunu da söyleyelim. Yani bunu ismi böyle çok fazla zikrederek falan filan bir şeyler şimdi anlatacak. Ben işin esasını da size anlatacağım ama yapmayacaksınız. Yapmamanız gerek. Dinleyelim.
Bazısı şunlardır.
Fazla dinlemeyeceğiz ama.
El alimu, alim, ziyade bilen, her şeyi bilen, hakkıyla bilen manasına geliyor. Vel allamu. Allam biliyorsunuz da allam tek kullanılmıyor. Allamul guyub diye Kur'an'da geçiyor. Allamul guyub. Kullara gizli kapalı kalmış, duyu organlarıyla ve hislerle bilinemeyen bütün gayıplar o demek. Onları hakkıyla bilen. Allam. O manaya geliyor. Allamul guyub diye Kur'an'da ifade öyle geçiyor. Sade allam tek olarak Esma-i İlahiye'de geçmiyor ama tabii onun muzafın ileyhini bilindiği için herhalde hasfetti. Allam ismi geçiyor. Bir de ve alimul gaybi ve şehadeti. Bu da biliyorsunuz Levenzenna'da da var. Haşr suresi sonunda. Alimul gaybi, gayb demek kullardan gizli olan. Allah'a bir şey gizli olmaz. Zaten o yaratmadan bir şey mevcut olamıyor ki. O yarattıysa nasıl ona gizli olacak? Onun için elâ ya'lemu men halak. Yaratan bilmez mi? Ayeti de bunu anlatıyor. Burada gayb kullara nazaran gizli kapalı olan şeyleri bilen ve şehadeti, şehadet ortalıkta görünen, duyu organlarıyla ulaşılabilen,
İleri alalım biraz. <clears throat>
sıfatı verdi, öğrenme kabiliyeti verdi, malumat. Fakat diğer peygamberlere de bildirdi, kendine has ilimlerden bu Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Ve lâ yuzhiru alâ gaybi ahadâ. Gayb yani insanların bilmediği gelecekle ilgili vesaire meseleleri hiçbir kuluna öğretmez, vakıf kılmaz. İllâ men irtadâ bir rasûl. Seçtiği, sevdiği, razı olduğu rasulleri müstesna. Demek ki rasullere gayb ilimleri verdi.
Evet. Resullerin gayb ilmi olur mu? Olur, neden olmaz? Allah'ın seçkin kulu çünkü. Seçkin kulları evet bilebilir. Yani peygamberler bilebilir. Allah'ın seçkin kulları müstesna. Devam.
Bu hususta 2 veya 3 evvel işte kandiller girdi araya, onda tam onun için şey yapamıyorum. Bursa sohbetimiz var. Yani Bursa sohbetlerine bakarsanız herhalde 2 sohbet mi oldu o konuda, öyle hatırlıyorum. Yani Bursa'da oldu ikisi de. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gayıpların bildirilmesi.
Gayıpların bildirilmesi. Şimdi Allah Teala bütün bildiklerini biliyor. Haşa diyemeyiz. Ama Tirmizi hadisinde mesela çok hadis kaynaklarını söyledim orada. Ne buyuruyor? Fealimtu mâ fis semâvât ve mâ fil ard. Göklerde, yerlerde ne var ne yok hepsini bildim. Çünkü Allah Teala bana tecelli etti diyor. Hadi bir diğer bir hadisinde hatta tecelli alî külli şey, her şey parladı, açıldı önüme. İşte Adem Aleyhisselam'a varlıkların kıyamete kadar yaratılacak varlıkların isimleri ve müsemmeyatı, şahısları suretleriyle gösterildi, isimleri öğretildi. Bu zaten Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Buna itiraz eden kafir olur. Ve alleme Adem'el esmâ küllâ. Adem'e bütün isimleri öğretti, talim etti. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sade isimlerle, müsemmeyatıyla kalmadı. Bütün sallallahu aleyhi ve sellem bildirdiğini buyuruyor. Bak sana bilmediğin şeyleri öğretti Allah buyuruyor. Burada şimdi normal nereye zarar vesaire bütün.
Şimdi bir şeyler anlatıyor. Ben işin konusuna geleyim. Aslında burada bir yol açıyor. Genelde tarikat derslerinde El Alim ismi, yani Hak Teala'nın El Alim adına gelince bu öyle azametli ve güzel bir addır ki içinde Allah'ın azametli adından iki harf bulunmaktadır. Tarikat bilgisi veriyorum arkadaşlar size. Bunu bak tarikatta pek anlatmazlar size, ben anlatayım. Bu ad Allah'ın eski adlarından biridir. Eski. Eskiymiş. Çünkü Hak Teala bugüne dek her şeyi bilmekte ve her şeyden haberdardır. Bu adda öyle etkili azametli bir gizlilik vardır ki bir kimse gayb ve şehadet aleminde bir şey bilmek ve öğrenmek isterse bu adın gizliliğinden yararlanabilir diyor. Kim diyor? Tarikatçılar diyor. Çünkü Hak Teala güzel ve ince sıfatta maliktir. Onun bu görünmezliğinin yerine bir kimse geçip kendini göstermez. Ancak Hak Teala'nın rızasını kazanmış olan elçiler görünmezliği keşif edebilirler. Bu adın yaratılmış bir hizmet yani hüddam vardır. Ben bu ismi söylemeyeceğim ama kendim biliyorum. Söylememe nedenim de şu. Çünkü bazı kişiler bu ismi zikrederek bir şeylere erişmeye çalışıyorlar. Tamam, ben şeytanın oyununa gelmemek için söylemiyorum. Bakın şunu söyleyeyim tekrardan. Bu tarikat şeyhleri var ya, tarikat şeyhleri. Ben bunların bildikleri çoğu şeyi biliyorum. Ben kafama bir sarık taksam, tamam mı? Sakal uzatsam kocaman, cübbe giysem, elime bir tane baston alsam ve bu masalları sizlere anlatsam binlerce, milyonlarca kez insanlar dinler, biliyor musunuz? Bak öyle şeyler yaparım ki nutkunuz tutulur.
Şeytanı hafife almayın. Şeytan size öyle fırsatlar verir, öyle kapılar açar ki aklınızı yitirirsiniz. Kendinizde bir şey zannedersiniz. O yüzden ben insanları uyarmakla muktedirim. Yani bunu yapabilirim. Uyup uyumamak kulun kendi tercihi, iradesidir. Yani devam edelim. Bu büyük meleğin buyruğu altında kumandan bulunmaktadır. Bunun da adını biliyorum. Bunu da söylemiyorum. Bu kumandanlardan her biri 150 yine komutan sırasında kumandan etmektedir. Yine meleğin adını biliyorum ama söylemiyorum. Her sırada 150 yine o meleğin adı var, bulunmaktadır. Bu adı çokça anan bir kimseye hizmet meleği inerek babasından ve dedesinden görmediği mutluluğu o kimseye vererek hacetini gidermiş olur diyor. Bu adla yapılacak duanın bir anlamı var. Arapça bir dua bu. Tabi Türkçesi de var. Yine Allahümme entel alimin bima diye başlıyor ve devam ediyor. Yine El Alim adı yine hani gizlilik, mizlilik, gayipten ilim alma, bilgi alma anlamında genelde kullanılıyor. Yine bir kullanımı daha var bunun. El Hakim adıyla kullanımı da var. Bu adın sayılarını Utarit yıldızının şerefli vaktinden işte yıldızla birleştiği bir sırada yeşil bir taşta üzerine bilmem bir şeyler yapılıyor. Vefk şeklinde yazılar yazılıyor. Yine başında taşıdığı takdirde Hak Teala o kimseyi mantıklı konuşmaya ve gözünü iliştiği falan filan gibi şeyleri var. Arkadaşlar, tarikat sohbetlerinde bu anlatılır. Tabi biz ne yapıyoruz? Böyle şeylere inanmıyoruz. Böyle şeylere uymuyoruz. Genelde bunları bu tasavvuf ehli, işte böyle eski, işte alim, işte evliyaullah dedikleri kişilerin kullandığı yöntemler bunlar. <clears throat> Size bir faydası olur mu? Bir şeyler yapabilir misiniz? Tabii yaparsınız. Ama bu şu demek değildir. Efendim ben yaptım bak oldu. Yani yaptığınız olduysa gidin kabala öğrenin. Bir sürü şey yaparsınız. Demiri bükersiniz mesela. Yine tasavvufta da var böyle zikirler. Yine demirin bükme ile alakalı olarak tabii şeyleri var. Metot ve yolları var. Ama biz bunları yapmıyoruz. Bunların bize hiçbir faydası yok. Bunlar size hiçbir şeyi ispat etmez ve kanıtlamaz. Efendim yapıyoruz oluyor, niye oluyor? Şeytana hafife alıyorsun güzel kardeşim. Şeytanı hafife almaman gerek.
Şeytanı hafife alırsanız sizinle oyun oynar. Yani mantıklı düşünün biraz. Yani böyle önemli şeyler olsa. Düşünün ya. Çok basit. Yani böyle önemli şeyler olsa, böyle şeylerle kanıt olsa Kur'an-ı Kerim'de ne olur bu? Açıkça beyan edilir. İnanmayan der ki Allah, misal örneğin olsaydı, tamam mı? Bu duayı okuyun, inanmayana gösterin. Böyle ayetler olurdu. Var mı böyle ayetler? Yok. Ya Kur'an-ı Kerim'de olmayan bir şey bizi ilgilendirmiyor. Yoksa Kur'an-ı Kerim'de bizimle bir alakası yok demektir. Yani Müslümanla bir alakası yok. Onu anlatmaya çalışıyorum. Tekrar ediyorum. Eğer ben elimde baston, sarık, sakal, cübbeli mübbeli bir adam olsaydım milyonlarca kez izlenirdim. Burada bir sürü şey yapardım ama yapmıyoruz arkadaşlar. Yani o badem çıkaran bir tane manyak var ya, işte Urfa'da mı Gaziantep'te mi ne, Suriyeli şey mesela. İllüzyonist mesela o adam. Yani herkes de inanıyor. Ne yapsın şimdi? Oradaki cahil halkı kullanan bir metot yöntemi bu. Birçok kişi yapmıştır bunu. Eskiden de yapmıştır. Bir de bu tarikatlara iyi bakın. Hep böyle babadan atadan oğula doğru <laughs> devam eder. Yani sanki bunlara inmiş her şey. Öbürleri gariban. Ama işte halkın da cehaleti, Allah da cahilliği affetmiyor. Yani yanarsınız arkadaşlar. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bu tarz işte tasavvufla, bu tarz şeylerle falan uğraşmayın. Takva ile uğraşın. En güzel elbisedir takva. Hasta mısınız? Şifa ayetleri okuyun namazınızda. Telat işte etteyyatı falan salli var. Bunlar okumayın. Bunlar Kur'an'da yok. Allah diyor ki Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun. Öğrenene kadar öğrendiyseniz, evet anlamını da biliyorsanız Arapça okuyun, diliniz dönüyor. Dönmüyorsa Türkçe okuyun ya. Ama işte ben Türkçe okuyorum, Arap. Hayır, Arapça okuyun. İndiği dilde okumak daha iyidir. Arapça indi çünkü. Yani o dile daha yakın indiği için söylüyorum. Ama anlamını bilin. Anlamını bilmediğiniz bir duayı okumayın. Yani İngilizce sınava girip Fransızca cevap yazmayın. Onu anlatmaya çalışıyorum. Kısaca. Yani böyle şeylerle uğraşmayın. Yani bu cübbeli gibi adamlar böyle şeylerle çok oynar. İnsanların da bu magazin hoşuna gider. Ruhunu okşar. İşte okuyacağız bak şuna ereceğiz. Kısa yoldan torpil. Böyle bir torpil falan filan yok arkadaşlar. Yani böyle şeylere inanmayın. Olsaydı ve gerçekten de bu Allah'ın emri olsaydı ben bunu yapardım zaten. Ama Allah'ın böyle bir emri yok. Allah'ı çok zikredin, evet. Edin, bir sıkıntı yok ki. İstediğiniz kadar Ayet okuyun. Bunda bir sıkıntı yok. İstediğiniz kadar Kur'an-ı Kerim okuyun. Bir sıkıntı yok. Ama neticede okuduğunuz ayetin anlamını bilip ona göre hayatınızı ne yapmanız lazım? Yaşamanız lazım. İnsanlara anlatmanız, doğruyu iletmeniz lazım Kur'an-ı Kerim'den. Sorulan birçok sorunun, bütün soruların hatta açık yürekle söylemek gerekirse Kur'an-ı Kerim'de cevabı vardır. Şimdi bazı yüzleşme serileri vesaire görüyorum ben internet ortamında. Adam çıkmış rivayetlerden bahsediyor. Kardeşim yani bu adamın rivayete ihtiyacı yok, ona inanmıyor zaten. Bu adam rivayetlerden kaçıyor. Ya soruyor bu sefer de rivayet anlatan kişiye, yamulup kalıyor adam. Saçma salak sorular soruyor. Yani cevaplar veriyor. Yani bu peygamber, özür dilerim, Resulullah dilim de alışmış. Resulullah zamanında da oldu. Ve Resulullah ayetlerle beraber cevap verdi. Kendi kafasından bir şeyler uydurmadı yani. Kendini tanıtacak olan Allah. Allah'ı ondan daha iyi tanıtabilecek bir beşer var mı? Mümkün değil. O anlattı kendini. İlk önce insanın bu tarz şeylerde neden yaratıldığını anlaması lazım. Neden insan yaratıldı? Ya da insan niye yaratıldı? En çok sorulan soru budur. Niye yaratıldım? Bana mı soruldu kardeşim diyor. Ben bugün diyor İngiltere'de diyor doğabilirdim. Bunun cevabını verebiliyorsa Kur'an-ı Kerim'den, ki bunun cevabı var. Çok yani daha basit olur. Her şeyi insan daha iyi anlar. Rivayetlerle beraber Said Nursi denen kafirin kitaplarıyla beraber insanlar birbirlerini ikna etmeye çalışıyor. İkna olan adam zaten müşrik oluyor. Yanlış bir dine inanıyor. Kendini Müslüman zannediyor. Değil ki Müslüman adam, cahil kalıyor orada. Sonra takva falan filan. Sonra cumhuriyet, ülke düşmanı falan oluyor yani okudukça. Gidip de orada kitapta böyle demiyor. Ama öyle şeyler yazılıyor ki onları okuyup hayatınıza geçirdiğiniz an bu yönetim sistemine karşı oluyorsunuz otomatikmen yani. İlla gidip de orada baş kaldırın yazmıyor. Dolayısıyla bu tarikat sohbetlerine falan dikkat edin. Ya ben ara ara böyle şeyleri, sohbetleri, yani havas ledündi gibi olmayan şeylerin derslerini vereceğim ki siz de neyin ne olduğunu bilin yani, öğrenin. Cahil kalmayın diye söylüyorum. Bunu niye okuyorlar? Bu yüzden okuyorlar işte. El Alim ismi. Gizliliği öğrenme. Gaybtan haber alma. Bir şeyde müktedir olma. Sözünü geçirme gibi şeylerde bir şeylere yazılarak bilmem kaç defa çok da basit yazılarak yapılıyor. İşe yarıyor mu? Yarıyor. Yarıyor ama dinden de çıkıyorsunuz arkadaşlar.
Eğip bükmeyeceksiniz yani. Kur'an-ı Kerim'de oynamayacaksınız. Ne istersen sana Allah onu verir. Ne istersen. Ama doğru istemek önemli. Yani onu da kararını da siz kendiniz vereceksiniz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bilmem anlatabildim mi? Allah'ı zikredin. Fakat bilinçli olarak zikredin Allah. Ve bilmeyen tarikat ehillerinden aldığınız dersler ve yöntemlerle dinden çıkarsınız. Selam ve dua ile.